Vay efendim neymiş? Cumhurbaşkanı Erdoğan İmamoğlu'ndan çok korkuyormuş. Seçim var diye İmamoğlu gözaltına alınmış. Abi sizin Erdoğan düşmanlığınız beyninizin çalışmasına engel mi oluyor? Seçime daha üç yıl var ya. üç yıl. C H P'deki şaibeli kurultay için dava açan kişi C H P'li. Para kulelerinin görüntülerini servis edenler C H P'li. İ B B'deki yolsuzlukları itiraf edenler C H P'li. İmamoğlu'nun diplomasını şikayet eden Memleket Partili. Suçlu nasıl Erdoğan oluyor? Çok pardon. İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının iki sebebi var. Birincisi yolsuzluk, ikincisi kent uzlaşısı. beş yüz altmış milyar liralık vurgun yapmış adamlar ya. İ B B pandemi döneminde bin üç yüz seksen sekiz konser verdirdiğine dair fatura kesmiş. Bir A V M otoparkı için beş milyon lira rüşvet istemiş. Bunlar vurgunun sadece birkaç örneği. Gerisini siz düşünün artık. Yolsuzluk operasyonunda gözaltına alınan isimlerin evlerinden balya balya paralar çıktı. İmamoğlu'nun villacısı Ali Nuhoğlu dün kırk milyon lira nakit parayla kaçarken yakalandı. Onu geçtim. İmamoğlu'nun sık sık Kandil'e giden ve terörist elebaşlarıyla görüşen Azat Barış'la da yüz yetmiş bir kez telefonla konuştuğu ortaya çıktı. Hadi buyur. Nasıl açıklayacaksın şimdi bunu? Yolsuzluk, rüşvet, sahte evrak, usulsüz diploma, iş adamlarını tehdit, ne ararsan var maşallah. Adamlar beş yüz altmış milyar liralık vurgun yapıyor. Tüyü bitmedik yetimin hakkına giriyor. Erdoğan düşmanlığından akıl tutulması yaşayan muhalifler de İmamoğlu'nun savunma peşinde. Dün bir avuç çapulcu sürüsü sokağa döküldü, polise saldırdı falan. Ya bunlar bir de öğrenci ya. Neyi savunuyorsunuz tam olarak? Sizin bileğinizin hakkıyla girdiğiniz üniversiteye babasının parasıyla hakkı olmadan usulsüz geçiş yapıp sekiz yüz bin öğrencinin hakkına giren adamı mı savunuyorsunuz? Yapmayın Allah aşkına. Dilek İmamoğlu da dün Atatürk fotoğrafı önünde açıklama yapıyor. Ne zaman bir halt yeseler Atatürk'ü kullanıyorlar zaten. Oysa ki biz Dilek Hanım'ın zafer işaretiyle pozlar verdiği günlerini de biliyoruz. Bir de diyor ki gözaltına alınan kentlokantası sayesinde et yüzü gören emeklilerdir. Kentlokantası diyor hala ya, kafayı yersin. beş yüz altmış milyar liraya sadece Türkiye'nin değil kim bilir kaç ülkenin et ihtiyacı karşılanır Dilek Hanım. Konuşurken hiç utanmıyorlar da ya. Öyle gel de beni bir silkele deyip şov yapmaya benzemez bu işler. Devlet adamı bir silkeler, altından kalkamazsınız. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden büyük değil ve siz bunu öğreneceksiniz.